Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı cumalar cümleten. Şimdi arkadaşlar benim T5'in arka kaliperleri bozuktu. Şöyle göstereyim size. Bu arka fren kaliperim. Bunda vidalı sistem olduğundan dolayı ters diş. Benim bu yalama yaptığı ters diş olduğundan dolayı buna da kılavuz atma şansımız yok. Yani olma şansı yok. Frene bastığımda hafif kaçırma yapıyordu. El freni çektiğimde de salma vardı. Bundan dolayı bir türlü düzen tutturamadım. Ben de bir çift sıfırını aldım. Arkadaşlar bu şekilde. T5'lerde en iyi marka olarak TRV var arkadaşlar. TRV'yi de bulamadım. Bulamadığım için Brom marka kaliper aldım. İşlemimize başlamadan önce arkadaşlar şöyle göstereyim. El fren halatlarımı sökeceğim arkadaşlar. El fren halatlarımın içini komple temizleyeceğim. Yeniden yağ basacağım içine. Halatlarım daha rahat çalışsın diye. Ondan sonra helezon yaylarının altına arkadaşlar Tofaşlarda kullanılan takozlardan takoz yapacağım. Takoz koyacağım. O şekilde altı güçlendirme yapacağım. Arabamızı muayeneye bu şekilde hazırlamış olacağız. Şimdi arabamızın sol tekerini sökerek işlemimize başlıyoruz. Evet, aracımızı rahatça çalışabileceğimiz şekilde arkadaşlar kirpini kaldırıp sehpamıza koyduk. Her şeye rağmen arkadaşlar önce güvenlik. Aracımızın her iki ön tekerine de önüne ve arkasına taş koyarak arabamızda vitese takıp kendimizi can güvenliğini alalım. El fren halatlarımızı söktüğümüzde arkadaşlar gördüğünüz gibi halatlarımızın içi tozlanmış, çamurlaşmış. Şimdi bunları güzelce silip daha sonra içine yağ basacağım arkadaşlar. Halatım daha rahat, daha seri çalışsın diye. Eğer bu şekilde yapmazsanız arkadaşlar el freni sürekli salar. Çünkü halat kendini bırakmaz. Hem balatamız basılı kalır hem de fren testinde aracımızda sapmalar yaşanır. O yüzden halatımı güzelce silip içine yağ basacağım arkadaşlar. Halatımı içini bu şekilde temizlemiş olacağım.
Halatımızı her iki tarafını da bezle sildim arkadaşlar. Şimdi damla damla yağ damlatarak halatımın daha rahat çalışmasını sağlayacağım. Evet. Bu şekilde yaparsak arkadaşlar yağ halatımızın içinden daha rahat akar. Evet, halatımız şu anda oldukça rahat çalışmaya başladı. Biraz daha yağ salalım. Aynen arkadaşlar. Hoppa. Aynı işlemi biraz da bu taraftan yaparsak her iki taraftan da yağ damlatırsak bizim için daha iyi olur. Halatımız şimdi daha seri çalışıyor arkadaşlar. Her iki işlemi de aynı şekilde yaparsak arkadaşlar verim alırız. Evet. Halatlarımızı arkadaşlar biliyorsunuz yağladık, temizledik. Arkadaşlar helezon yaylarının altına Doğan Şahin körüklerinden koyacaktım. Ama buradaki gördüğünüz gibi buraya saplaması denk gelmedi ortadaki çukuru. O yüzden takamadım. Mecburen kendi helezon yay takozlarını alacağım. Bir sonraki videomda da onların paylaşımını yapacağım. Şimdilik el fren halatlarımızın montajını yapıyorum arkadaşlar. Burada sekmanları belli zaten. Sekmanlarını yerine taktık mı başka bir şey kalmıyor arkadaşlar.
Buradan da bu takılı şekli arkadaşlar yatay olacak. Onu da şuradan bir saniye. Bu halatımız bu şekilde bunun içine geçecek. Bir saniye, videoyu burada bir durdurayım arkadaşlar. Telefon elimdeyken takamadım arkadaşlar. Mecburen videoyu durdurdum. O şekilde şimdi taktık. Diğer fren halatımızı takacağım arkadaşlar. Bu işlem tamam. Evet, şimdi arkadaşlar merkezimizin şeylerini oturtturduk. Evet, buradan el fren halatımızı da bağladık. Şimdi balatalarımızı yerine takıp buradan evet, kaliperimizi oturtacağız arkadaşlar. Evet, tamam. Oturdu. Buradan şu sacımızı şöyle takalım. Aynen oldu. Şimdi kaliperimizi bu şekilde yerine takacağız. Arkadaşlar burada gördüğünüz şu şekilde göstereyim. Evet. Bunların içine gres basarak pistonlarımızın daha sağlam çalışmasını sağlayacağız arkadaşlar. Elimizde gördüğünüz gibi bu şekilde gres var. Bu gresimizi buradan parmağımızla bu şekilde bunun içine dolduruyoruz. Bu şekilde çalışacak. Daha rahat çalışacak arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu şekilde basınç yapacak. Basınç yaptıkça da merkez kendini geri atacak. Arkadaşlar şu şekilde göstereyim. Şu anda içine gres koydum arkadaşlar. Bakın. Koyunca farkı görüyor musunuz? Hemen direkt kendini dışarı salıyor. Yani bu şekilde kaliperimiz Bakın. Daha sağlıklı, daha basınçlı çalışıyor. Arkadaşlar sırada hidrolik hortumumuzu bu şekilde buraya montajı kaldı. Montajını yapıp mı işlemimiz bitiyor. Arabamızın sol tarafını fren merkezini değiştirmiş olmuş oluyoruz. Aracımızın sol tarafına kaliper takım işlemi bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi işlem sağ tarafta. Sağ tarafında bijonlarını gevşettim. Kirkoya kaldırıp oranda söküm işlemi yapacağız arkadaşlar. Aracımızın sağ tarafında söküm işlemini yaptık arkadaşlar. Yağmur da başladı bu arada. <coughs> İnşallah yağmur hızlanmadan değişim işlemini yaparız. Hadi kolay gele. Arkadaşlar hidrolik hortumunu bağladık. Şimdi takmadan önce buradan tekrar bu pistonlarımıza gres yağı basıp yerine takacağız. Arkadaşlar bunlar elimdeki eski kaliperlerim. TRW marka. Yenilerini taktım. Şimdi arkadaşlar işlemimiz bitti. Sadece fren hidrolini koyup havasını alması kaldı. Ama ona da yağmur yağdığı için yapamıyorum. Şimdi bijonlarımızı sıkıp malzemelerimi toplayacağım. Zaten cuma saati geldi. Cümleten hayırlı cumalar arkadaşlar.